5, 4, 3, 2, 1, başla.
Hayat her zaman insana sürprizlerle yaklaşır. Romantizm mum ışığında...
Kardeşim nerede oturuyorsun? Bir kere o altına senin ay kiyleyeceğiz.
Ben...
Ay.
Ay mı var şu anda altında?
Ay var, ay, ay var. Hilal var, ay var. Ay kiyleyeceğiz.
Ha.
O ayağını oradan sarkıtırsan, o değil, bacak bacak üstüne attığın ayağın değil. Altındaki ayağını sarkıtırsan ayla iç içe girer. Onu kaldır biraz daha yanlamasına otur.
Buraya yana mı alsam acaba?
Daha yana al, daha yana.
Şöyle o zaman.
Öyle kahvede oturur gibi oturma, romantik program geç saatte yayınlanacak bu.
Tam, ben zaten hiçbir zaman rahatımı düşünmedim. Nasıl istiyorsanız öyle olsun. Ben dediğinizde tam anlamadım.
Tamam, böyle yatar, ayın üzerine yatarmış gibi dur. Onun üzerine ay kiyleyeceğiz.
Ha, şu an ben ayın üzerinde yatıyorum yani.
Evet evet, yan yatar gibi yap.
Ha.
Öyle değil, sırt üstü yatar gibi değil, yan yatar gibi yap. Öyle, o bacağını da kaldır oradan.
Şöyle.
Görmüyor musun çocuğum sen, VJ Bülent var, seyretmiyor musun romantik çocuk?
Evet, ben onu takip ettim.
Evet.
Evet.
Yap anonsunu.
Romantik bir akşamdan yine merhabalar. İnsanlar çok romantik olmalılar bence. Belki de bu onlara iyi gelecektir.
Enerjik ol, enerjik.
İnsanlar biraz romantik olmalılar. Aklımdaki şiirle ilgili de hemen konuşmak da isterim.
Oku şiiri, oku şiiri.
Bu biraz bacağım ağrıdı benim burada. Şöyle mi yapsam acaba? Ha.
Olmaz öyle ayın üzerinde dinlenme, yatar gibi dur.
Ben ayın şekli...
Düzgündü biraz, biraz önce düzgündü, evet. Öyle değil, ayağını koyma.
Şu yan mı acaba yani?
Evet, öyle yatar gibi yap, evet ha. Öyle, balık gibi, evet.
Romantik bir akşamdan yine merhaba.
Şiiri oku çocuğum.
Ay senin üzerinde ışık sakladı. Benim üzerimde ışık saklamadı. Ama ben bunu attım şimdi. Evet.
Attım belli oluyor, attım, evet.
<laughs>
Gülme yavrum, gülme, anonsunu yap, evet.
Özür dilerim. Ay
Olmayacak galiba, sen VJ'lik yapamayacaksın. Yaşın kaç senin?
şu an itibariyle 33.
Olmaz.
Olmaz mı?
Daha genç durursan olur. Bülent de yaşlı ama o genç duruyor.
İşte o ayrı.
Evet, oku şiir.
Ay her zaman benim için seni hatırlattı. Güneş sabahleyin doğduğunda, pardon, evet.
Tamam uzatma, saçmalıyorsun. Şarkıyı gir, şarkıyı söyle.
Mustafa Sandal'dan dinleyeceğiz.
Mustafa Sandal yok.
Demet Sağıroğlu'ndan mı?
Olmaz, onun klibi yok şu anda.
O zaman ben şu anda ne anons edeceğimi bilmiyorum.
Zerrin Özer, Zerrin Özer.
Zerrin Özer'den Aşıksın'ı.
Aşığım.
Öyle bir şarkı yok.
Ben galiba belki de olmuyor bu. Yani bunun için çaba gösteriyorum, inanın bana.
Kuaföre git her şeyden önce. Ne o saç öyle?
İçeride yaptılar efendim. Benimle pek bir alakası yok.
Anladım. Bir de şişmansın. O zayıfla biraz.
Biraz <laughs>
Biraz atletik olması lazım vücudunun, değil mi?
biraz dar bir kıyafet verdiler. Aslında bol olsaydı kamufle edebilirdim.
Olmaz. Solaryuma git, kollarını yap. Şey yap. Peynir gibi görünüyor ya.
Teşekkür ederim.
Yap anonsunu.
Romantik bir geceden yine merhabalar.
Tamam, kestik.
<clears throat> Tamam.